Oo, önüne bak kaptan. Kaptan önüne bak.
Ne oldu? Allah'ım huzuruna peş kişi geliyor. Kabul eyle ya Rabbi. Bu arabalar eskiden yola giderken abdestsiz yola çıkmaz. Bugün abdest almadan çıktım yola, araba gitmiyor. Taptım bir caminin şadırvanına, aldım bir ikindi abdesti. Abdestsiz bu arabalar gidilmiyor.
Aldın mı?
Biz aldık abdestleri.
Sen aldın mı abdest?
Şu an araba gittiğine göre herkes abdestli.
Alican şüpheli.
Aldın da.
Aldım aldım aldım.
Al.
Herkes valizini aldı mı? Onu bana diyorsunuz da siz aldınız mı valizlerinizi?
Ben ne aldım biliyor musun? Ben dedim peki abiyle midemiz çizer. Abiyle bir kuymak yaptım ha
Oo.
Ne di ne diyorsun?
Trabzon'a giderken.
Vallahi.
Kaptan nasıl?
Oy senin Allah.
Oo, önüne bak kaptan. Kaptan önüne bak.
Ne oldu sen?
Kaptan Trabzon'a gidiyoruz ya. Aha.
Sen kuymak alırsın yanına da biz ekmek su çıkar mıyız yola?
Kaptan.
Alican abi.
Kaptan na.
Allah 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 Allah.
Ha bu muhlama acayip.
Kuymak.
Ha bu kuymak var ya, acayip adamı toktu da. Yani kuymağı ye, böyle Türkiye'ye böyle turat acıkmaz.
İhtiyaç molası verebilecek miyiz?
Lan ne ihtiyaç molası vereceğiz işte, yiyoruz ya.
Diyemiyorum da anla.
Ha şey o veririm. Tabii tabii.
Ne diyoruz o zaman, yolu uzatmayırız.
Kuymağı uzatıyoruz.
Kaptan geldik ha Trabzon'a.
Uçaklar aşağı inebilirsiniz. Bir ihtiyacınız varsa hemen burada karşılayabilirsiniz. E, emniyet kemeri kaldı mı burada?
Ömer'e. Nasıl?